otuzuncu Erkekler Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında son şampiyon Fenerbahçe Ülker'le Türkiye Kupası sahibi Pınar Karşıyaka Ankara'da karşı karşıya geldi. Sarı lacivertli takımın dokuz sıfırlık seriyle başladığı ilk periyodu Karşıyaka yirmi üç yirmi önde tamamladı. İkinci periyoda hızlı giren Fenerbahçe Ülker otuz yirmi altı öne geçerken soyunma odasına da kırk bir kırk önde gitti. Üçüncü çeyreğe altı sıfırlık seriyle giren İzmir temsilcisine Fenerbahçe Oğuz Savaş'la cevap verdi. Skor üstünlüğünün birkaç kez el değiştirdiği periyodu Sarı lacivertliler altmış altı elli sekiz önde kapattı. Son çeyrek başlarken pota üzerindeki yirmi dört saniye saatinin bozulmasıyla oyun yaklaşık yarım saat durdu. Dördüncü periyoda altı sıfırlık seriyle giren Karşıyaka farkı eritti. İzmir ekibi son iki dakikaya girilirken yetmiş üç yetmiş bir öne geçti. Son bölümde de skor üstünlüğünü rakibine bırakmayan Pınar Karşıyaka maçı yetmiş yedi yetmiş beş kazanarak Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı yirmi yedi yıl aradan sonra ikinci kez müzesine götürdü. İzmir ekibi daha önce bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonunda Beşiktaş'ı yenerek kupayı almıştı. Pınar Karşıyaka'da Palacio on dokuz sayı on iki rebound, Dixon'da on dokuz sayı on bir asistle kupayı getiren isimler oldu. Fenerbahçe Ülker'in en skorer ismi Godluck on sekiz sayı üretti.
Ankara'dan kupayla dönen Pınar Karşıyaka'yı İzmir'de taraftarı büyük bir coşkuyla karşıladı.
Türkiye Basketbol Ligi'nin son şampiyonu Fenerbahçe Ülker'i Ankara'da oynanan maçta yetmiş yedi yetmiş beş yenen Pınar Karşıyaka, Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı müzesine götürdü. Pınar Karşıyaka'yı İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda taraftarı coşkuyla karşıladı. Taraftarlar kupayı kazanmanın sevincini meşale ve marşlarla doyasıya kutladı. Pınar Karşıyaka kafilesi yirmi yedi yıl sonra ikinci kez kupayı kazanmanın coşkusunu üstü açık otobüsle tur atarak kutladı. Taraftarlar geç saatlere kadar kupa zaferinin sevincini yaşadı.